Bak İpek, Cumhurbaşkanlığına bizim biliyorsun saraya habire uçak üstüne uçak alınıyor, makam uçağı falan. Ama Cumhurbaşkanlığına ait Ata isimli makam uçağı, Ata ismi uçağı durup dururken satıldı. Hatırlıyoruz değil mi?
Hı hı. Evet evet.
Hatta o uçak on beş Temmuz gecesi, yani darbe girişimi gecesi asrın liderimizi Dalaman'dan İstanbul'a getiren uçaktı. Şimdi habere makam uçağı alınırken Türkiye'ye, yıllardır Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nın makam uçağı olarak kullanılan o uçak, Ata uçağı satıldı abi. Satıldıktan çok kısa süre sonra ne oldu? O uçak Brezilya'da, Brezilya'dan havalanmak üzereyken ya bir buçuk ton kokainle yakalandı ya. Pilot Türktü, herifi tutukladılar. Ya dünya tarihinde Cumhurbaşkanlığı'nın eski makam uçağıyla kokain taşınan dünyadaki ilk ve tek ülke olduk biz. O uçağa Brezilya devleti el koydu. Hatta o el konulan uçağı şu anda Brezilya polisi kullanıyor. Ya dünya tarihinde bizden başka bir ülkenin adının karıştığı böylesine büyük bir uyuşturucu rezaleti var mı? Ben duymadım.